Galatasaray'da Jardelli günler. Fatih Terim yönetiminde 1996 ile 2000 yılları arasında 4 yıl üst üste Süper Lig şampiyonluğuna ulaşan Galatasaray'da teknik direktörlüğe Mircea Lucescu getirilmiş, üzerine de Türkiye için rekor bir bütçeyle Brezilyalı ünlü golcü Mario Jardel transfer edilmişti. Jardel'in gelişi gibi gidişi de büyük gürültü koparacaktı. O sezon büyük bir forvet harekatına girişen Galatasaray'ın Jardel'le birlikte ünlü Hırvat santrafor Alen Boksic için de 45 milyon dolarlık bir anlaşma yaptığı basına sızmıştı. O günlerin as başkanı Mehmet Cansun, Jardel için Porto'ya 16 milyon dolar ödeyeceğiz. Jardel de bizden 4 yıl için 12 milyon dolar alacak diyordu. Boksic için de 17 milyon dolar karşılığında Lazio ile anlaşılmıştı ama sarı kırmızılılar Hırvat futbolcuya ulaşamamıştı. Boksic'le tekne turunda olduğu için yüz yüze görüşemedik diyordu Cansun. 3 menajeri var. Biri sorun çıkarıyor. Olmazsa diğer adaylara yöneleceğiz. Gelen sadece Mario Jardel oldu ama ne geliş. 3 Temmuz 2000 günü özel bir uçakla İstanbul'a gelen Brezilyalı golcü helikopterle Florya'ya gitti. Kendisine limuzin tahsis edilen Jardel imzayı atar atmaz beni Fenerbahçe'de istedi. Ama Porto'nun istediği parayı vermedi. Parayı kimin verdiği de tartışma konusuydu. Jardel'in takım elbise üzerine kırmızı telsim takması akılları karıştırmıştı. Cansun kongre üyelerine Jardel'i Cem Uzan değil biz aldık. Bu parayı kendimiz karşılıyoruz. Sponsor yok. Çıtayı daha da yukarı çıkartmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağız demişti. Öte yandan fısıltı gazetelerinde Galatasaray'a başkan olmayı hayal eden ünlü iş adamı Cem Uzan'ın seçim yatırımı olarak bu transferi finanse ettiği bilgisi de dolaşıyordu. Öyle ya da böyle sarı kırmızılılar Jardel için 16 milyon doları kulübüne vermek üzere 4 yıllığına tam 28 milyon dolar verecekti. Jardel'in Fenerbahçe sataşması ise kesinlikle doğruydu. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selim Soydan'ın Jardel'le ilk ben görüştüm ama yönetim kurulumuz bu transfere bir ay içinde karar veremedi diyerek yöneticilerini taşlayan bir açıklama yapması durumu netleştirecekti. Mehmet Cansun Jardel'i Türkiye'ye yeni bir Metin Oktay geliyor diyerek tarif etmişti. Aslında Brezilyalı'nın istatistikleri bu benzetmeyi yapmayı haklı çıkarır gibiydi. Öyle ki Jardel altın ayakkabı ödülünü kazanmış, Porto'da çıktığı 127 maçta 117 gol atmayı başarmıştı.
Ünlü golcü Türkiye macerasına da fırtına gibi başladı. Süper Kupa finalinde Real Madrid ağlarını iki kez sarsarak Galatasaray'ın 2-1'lik galibiyetinde büyük pay sahibi oldu. Ardından Ali Sami Yen Stadı'na ilk ayak basışında Erzurumspor filelerine 5 gol birden bıraktı. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Galatasaray formasıyla Milan'a her iki maçta da harika birer gol attı. Jardel tam bir golcüydü. Maçın içinde hiç görünmez, neredeyse hiç koşmazdı ama gol noktasında biter, genelde tek vuruşta ağları bulurdu. Jardel sezonun ilk yarısında tam anlamıyla fırtına gibi esti ve 18 gol buldu. Tanju Çolak'ın 39 gollük rekorunu kırıp kıramayacağı konuşulmaya başlandı. Fakat işler sonrasında tersine döndü. Eski Playboy güzellerinden eşi Karen'in ülkesine dönmek istemesi, gerekirse bu uğurda kendisinden ayrılacağını söylemesi üzerine önce depresyona girdi, ardından ritmini kaybetti. Öyle ki sezon sonunda Bursasporlu Okan Yılmaz 23 golle krallığı kaparken Jardel 22'de kalmıştı. Gelişi gibi gidişi de olaylıydı. Yine de sarı kırmızılı formasıyla çıktığı 42 maçta 32 gol bulmayı başarmış, Süper Kupayı Galatasaray Müzesi'ne getirmişti. Porto'dan ayrılıp geldiği Portekiz'e bu kez Sporting formasıyla döndü. Ardından bir kez daha altın ayakkabı kazandı. Ama Karen'le eskisi gibi mutlu olamadı. Hatta terk edilince psikolojik tedavi bile görmek zorunda kaldı.